Prenses, sen ne güzel olmuşsun böyle. Arda ne haber?
İyiyim abi.
Oy, oy. Ah, dur bakalım, dur bakalım.
Sevgilisi var. Abi küstünüz mü?
Çocuklar içeri.
Hadi iyi dersler.
Öbür derse kadar barışın ha.
Niye geldin?
Merak ettim diye. Seni özledim diye geldim. Sevdiklerimi özlemekten bıktım Bahar. Seni görmek için geldim.
Gördün. Ezel. Ben de seni özledim. Ama bir daha oraya dönmem ben. Siz hepiniz, ablam, sen, Cengiz, Ali. Herkes birbirine ihanet ediyor. Hem nefret ediyorsunuz hem de deliler gibi seviyorsunuz. Yaşanmaz sizin yanınızda.
Haklısın.
Sen kötü biri değilsin. Ama nasıl kötüleşiyorsun farkında mısın? Ailene yazık, özlemiyor musun onları hiç?
Deli gibi özlüyorum Bahar. Onların yanına koşmayı ne kadar çok istiyorum bilemezsin.
Koşsana o zaman.
Yanlarına gideceğim. Sonra bir daha ayrılacağım. Sonra bir daha Ezel olacağım. Kaç gündür gitmiyorum. Çok özlüyorum Bahar.
Peki ya Cengiz'i, Ali'yi, Eyşan'ı? En çok onları özlüyorsun ama değil mi? O yüzden yanlarından ayrılmıyorsun.
Evet özlüyorum. Ama salak değilim. Onları değiştiremem, onu biliyorum. Ama gelecek benimki değil, senin geleceğin. Yaşayacağım demiştin. Tedaviye gidecektin.
Artık seni ilgilendirmiyor. İyiyim ben. Sensiz iyiyim. Ne kadar özlesek de birbirimizi değiştiremeyiz geçmişi.
Bak ne dedim, barıştılar.
Git şimdi. Bir daha görmek istemiyorum seni.